you <laughs> Salam dostlar. Yeni vlogu hoş geldiniz. Necəsiz? inşallah iyi yaxşısınız. Neyse dostlar. E, Bugün kızlarla yani uzun arası bir çöz çıxdım. Kızlarla sinemaya gelmeye karar verdik. E, ben son defa düşünün 15 yaşında sinemaya gitmişim. Normalde çünkü ürün sıkılır bir iki saat bir şeye oturum belə oturmağım, hiç sevmiyorum. Yani evde böyle bunu etmirəm. Yani düşünün, tam tarafından ancak əli irəli irəli. 12 saatlıq filmi bəlkə 1 saat falan deyirəm elə baxdım. Çünki tez sıxılan biriyim. Nəysə bu gün ondan sonra sinemaya gəlməyə qərar verdim. Dedim bir dəyişiklik olsa, tətil arifəsində tətilə yaxşı istifadə etmək istəyirəm. Çünki birinci gün dərs başlayır da, və artıq Allah bilir biz nə gözləyirik. Nəysə Dostlar yolda qızları gözləyirəm. Mən bu aralıqda Gəncəyə getdim. Liganla görüşdüm. Öz də burdadır. e, onu görüştüm. Sürekli var isimden bir şey aldım. Hala da 28 akıl gelmişik. Çünkü Sema'ya şey burada. Bak hadi. Gel kızlar gözlüyor. Onlar da gelsin. Sema'ya var kal hadi. Kızlarım dayam. Bu kabı ilk defa da görüyorum. Çok geçen ilk defa hoşuma geldi. Kız farklı. Yani geldi şimdi alıp da. kabuçlu diye. Neyse. İnşallah daha da özü kümeye geçebilirim. Diye umurum. Evet, ben dostlar. İle sema, mesela bilet alalım, sema kiz dedi, diye giderim, mizawa. Anlaşıldı. Karantinada diye san adı filmlerde tam olarak filmden gelmiş, bizi geldi. Dostlar, biz biletim ve popcornu aldı. Gidiyoruz. Um? <laughs> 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 Üzülmiyor musun? Hayır. Neden üzüleyim? Üzülmeni anlayabilirim. Ben dostlar ben şimdi romantik bir film bilirdim ama film dedekli, gizli, saklı bir filmiymiş ve o kadar mühtesem dedi böyle her hissesine bir his yaşıyordum bir romantik olup bir şok iste şok yaşama falan yani bütün duyguları yaşadım filmin ıı, tersilerine her adı tutmamışa ben beğendim çok beğendim ama desem ikinci hisse geldi çünkü film yarıdan bitti Gereğiniz olacak. Aa, ben beğendim. Dedim izleyebilirsiniz. Düzenlensin. Özgün birim. Sen uslu. İki saat bu kızı zaten. <laughs> Esses, gençler. Bugün ayın 13'üdür. Ve bugün biz Patrugamgil'de yaşadık. Ve ben hatta iki defa iki okay, hafta Patrugamgil'de kalıyorum. ban da inşallah qeyd edə bilərəm. Yadımdan çıxmaz. Vlog <laughs> çəkdiyim. Nəsə indi onun üçün hazırlaşam. Evdən çıxmaq üçün artıq hətta evdə çıxmalıyam ki, mə vaxtında məlumat çata biləyim. Çünki biraz məndə məsafədir. Lazım olan şeyləri yığmalıyam. Bu banların yığımalı, yığımalı banlarda yağ, əm mini boyunu çok sevirəm. Patukamı gibi götürdüm çünkü onun e, yüz yıkama yağı yüzüme düşmez birden. Mini çanta make-up. Aslında patukamın özü make-up var ama yine özümünki yüzüme göre mecbur özümünkiler istifadə edirəm. Ve klasik lip balm. Yani Dodağında mənim kimi quruluq olan hər kəsin çantasına gəzən bir almadım. Ben de şu anlık kodu. Ben hazır çıkarım. Artık giyinip çıkarım. Hatta Giyinip çıkarım. Görün bugün başımızın ne işler gelir. Bu evde mağazaya geldik. <laughs> Sipsi falan götürüp gideceğiz. Şey, aslında patlayan şekerlerden olduğunu görmek beni şoka saldı. Çünkü ben bunların ümitli yaşıtları düşünmüştüm. Çok gecelik bir çok şekerler. Herhalde kızlar, kızlar hazır değil. Elbisemin önünden. Allah <laughs> yarattılar. hele hani araya da makaron da yiydiler. İşte kamerat olmak budur. Ben evdeyim. Çok geç geldim düzgün. Bugün de demiyorlar günümü patrugam gibi de çok çok Herkese kahve falan falan ettik. Çok maraqlı geçti. Düzü havada çok yağışladı falan. Hiç evden çöre çıkmak istemedim ama məcbur eve geldim. E, vlogu burada bitiririm. E, çünkü hafta sonları ben evde olacağım. Azıra ders edeceğim için vloglansı bir hadise yoktu. Ona göre vlogu burada da bitiririm. Herkese hoş izlemeler. Bye bye.